Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber squishy yapacağız. Umarım olur. Şimdi pamuk ver. Ay, tamam, niye almıyorum? Umarım olur. Sabun dedim. Evet, sabun sıkacağız. Ay ay dur. Bu sabun şu olmuş. Ih. Iy. Ay. Ya bu sabun da neyse. Şimdi umarım şöyle bir şey oldu. Umarım olursun. Şimdi hızlandıracağım. Olmuyor. Oldu galiba da ben yapamadım. Ay çok az. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Umarım olur. Ben şimdi streç film getireceğim. Arkadaşlar geldim. Oldum. Ay seni. <coughs> Şimdi keseceğiz ama önce açalım. Ya ama ucu nerede? Ucunu şimdi bulmakla uğraşacağım. Ha, buldum da elim kaygan, durun. Üstüme bir sileyim. Zaten yansımadan şu an gözüküyorum ne yaptım. Heh. Tam buldum burada. Yırtılmaz umarım, kafayı yerim. Ah, olmadı oldu. Doğru açılım yapalım. Ters mi açıyorum ben? Doğru açıyorum. Tamam, yeter. Yeter. <gasps> Yapışma. Yapıştı. Yapışmadı. Keselim. Ay tamam. Bir şey oldu, şaşırdım. Bir şey oldu sandım ya. Keserken ben kesme kısmını pek pek sevmiyorum. Gözükmüyor. Arkadaşlar siz anlarsınız değil mi? Anlayın. Kestim. Kestim burada. Atalım. Neyse. Kimse beni gebertmediği sürece dur. Gebertmez. Açamadım ki, neyse oldu en azından. Şükür ederim. Allah'ım ne olur olsun. Arkada bitiyor. Ya bitme video, bitme. Video bitecek. Durdurayım arkadaşlar ben sarma kısmını. Arkadaşlar buna benzedi. Çok minnoş tontiş. Bakar mısınız? Of, çok güzel. Arkadaşlar bence bunu deney açıldı mı bu? Deneyin. Çok güzel oldu ve çok rahatlattı beni. Oha. Çok iyi. Arkadaşlar bu kadardı. Bye.